Evet, iyi günler diliyorum. Herkese merhaba. Şu an Türkiye'deyiz tabii ki. İzmit Gölcük semalarındayız. Şu an burayla ilgili ufak tefek bir çekim yapmayı düşünüyorum. Şu gördüğünüz yer deniz birliklerinin donanma yeri. Gölcük. Askeri gemiler orada. Karşısı dolum tesisleri, İzmit dolum tesisleri. Oradan aşağı doğru geldiğimizde Kocaeli Limanı, İzmit Kocaeli Limanı. Tabii ki zoomlayarak Gölcük'ten alıyoruz. Evet, şu an Gölcük'te bulunuyoruz. Gölcük semaları, deniz çok güzel, hava güzel ve buralardayız. Herkese hayırlı günler, iyi hafta sonları diliyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.